Evet, on sekiz Ağustos Pazar. Erciyes Mavi Kartalları'nın otağına Sakarya Karagöl Yaylası'nı kurduk. Ve komandolar şu an ayakta kaldırdık. Gece sabahladık burada. Türk İslam büyüklerimiz ve Atatürk silah arkadaşlarımıza tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun. Mavi Erciyes Mavi Kartallar Derneği diyoruz. Ve akşam burada aziz şehitlerimize on yedi Ağustos depremin yirmi beşinci yıl dönümü münasebetiyle burada şehitlerimize, bütün ölmüşlerimize Kur'an tilavet yaptık. Mustafa'm eline emeğine sağlık. Allah razı olsun diyoruz.
Eyvallah. En sonuncuyu abimle gönderdim ya.
Çok teşekkürler, sağ ol. Sağ ol. Eyvallah. Komandolar uyu, uyun, uykudan uyandırıyor. Efendim?
Sen de yakmışsın sanki tüp bitecek ne incecik.
Yok. Başkan şey diye kızık. Çabuk çatlıyor yumurtalar, çatlar diyor.
Çatlamaz o sıcak.
Tuz attın mı içine? Tuz atsana.
Hı hı, attım attım.
Tuz mu attınız ona?
Hı hı.
İyi yapmadınız. Tuz kaynadıktan sonra şimdi attın mı geç kaynar o.
Öyle mi olur?
Bir şey olmaz. Evet, günaydın diyoruz.
Tuz daha içinde.